Vay be, Nicole'de bir tane burger var ama çok iştah açıcı. Ama Britney'de on tane. Vay canına, Julie'de tam yüz tane var. Çok havalı. Hadi çabuk deneyelim. Nicole ile başlayalım. Seve seve, ben çok acıktım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Of ya, bir tane olması çok üzücü. Britney, şimdi sen. Ben on tane burger yiyeceğim. Hiçbir zaman bu kadar burger yememiştim. Kızlar, yüzün temiz mi? Aynen öyle. Britney kendi tarzında. Şimdi yüz tane burgerin zamanı geldi. Çok acıktım. yüz tanesini kolayca yiyebilirim. Ama önce kocaman bir dağ yapacağım burgerlerden. Gördünüz mü ne kadar havalı oldu? Hayır, düşüyorum. Ben de. Julie, iyi misin? Aynen öyle. Evet, iyiyim. Sadece küçük bir burger dağı ama iyiyim. Bu burgerler çok lezzetli. Nicole'da bir yumurta var. Julie'de on tane. Peki Britney'de tam yüz tane. İlginç. Acaba ne yapacaksınız onlarla? Hadi Nicole'la başlayalım. Of ya, neden ben? Tamam, ben yumurtayı yiyeceğim. Bir şey yapamam. Oh hayır, kabus. Çiğ yumurta çok tatsız. Kızartılmış yumurta çok daha lezzetli. Ama başardım. Şimdi benim sıram. Aa, bir fikrim var, buldum. Tüm bu yumurtaları bir kere de katana ile parçalayabilirim. Bu inanılmaz olacak. Atıyorum yumurtayı, katanayı çıkarıyorum. Böyle isabet alıyorum ve kia. Şimdi ise yakalıyoruz. Vay canına, bu çok havalı bir şeydi. Teşekkürler. Şimdi ise bunları bu pipetle içeceğim. Hiçbir zaman çiğ yumurta içmeyi denememiştim. Ve neden yapmadığımı anlıyorum. Bu berbat bir şey. Gerçekten de çiğ yumurta sadece kızarmış halde daha lezzetli olabilir. Britney, şimdi sen. Ben bu dağla ne yapacağım? Hmm, tamamdır. Bununla başlamaya çalışacağım. Britney, hayır yapma. Ay, hayır. Yumurtalar düşüyor. Yumurta piramidi çöküyor. Olamaz, üzerime değil. Aa, çok acıttı. Britney, nasılsın? Aman tanrım, yumurtalar altındayım. Ama çok komik bu arada. Baksanıza ne kadar tatlı donatım var. Bende ise tam on tanesi var. Bende ise yüz tane donattan bir daha var. İnanılmaz bir şey. Aynen öyle, ben başlıyorum ve nasıl yiyeceğimi biliyorum şimdiden. Ben çatal ve bıçak kullanacağım. Tam bir gerçek kız gibi. Baksanıza, temiz, zarif ve lezzetli olacak.
Hmm, inanılmaz. Kızlar, beni acele ettirmeye çalışmayın bile. Bir tane donatım var ve onu yavaş yavaş tadını çıkaracağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve bu krema bayıldım. Tamamdır, işte bu kadar. Sırada Jolie. Sonunda. O kadar uzun zamandır donat yemedim ki denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ah evet. Neden daha önce aynı anda bu kadar çok donat yememiştim? Bu on kere daha lezzetli. Ve bundan böyle donattan bir balon yapacağım. <laughs> Yedim, doydum. Ve şimdi Nicole'un sırası. Seve seve hangi taraftan başlasam? Ah biliyorum. Tom donatları böyle bir kule gibi kuracağım. Bu inanılmaz olacak. Vay canına, baksanıza, devam etmek için yüzde yüz merdivene ihtiyacım olacak. Gerçek donattan bir kule oluyor. Aynısını mı düşünüyorsun? Aynen. Ve sonuncusu. Oh, hayır hayır, ne oluyor kuleme? Oh, hayır, düşüyorum. Ah, nasılsın arkadaşım? İyiyim. Ama bir daha böyle yapmayın lütfen. Vay canına, acı biber mi? Berbat bir şey. Aa, Nicole'de on tane var ama Jolie'de yüz tane. Kızlar tutun onu, şimdi düşecek. Jolie kendine gel. Britney ile başlayacağız. Evet, şimdi o şanslı. Gerçekten başlamak zorunda mıyım? Bu kırmızı biber çok korkutucu görünüyor. Birazcık böyle ısıracağım ama hayır, çok acı. Oh, ben bitirdim. Sıradaki kim?
What?
Kim? Aynen kim? Oh, hayır, ben mi? Aman tanrım, berbat. Britney'de sadece bir tanesine böyle bir tepki varsa bende ne olacak on taneden sonra? Anneciğim, kızlar, içimde bir şeyin kaynadığını hissediyorum. Tutun beni biraz daha ve ateş patlayacak. Of ya, geçti sanki. Teşekkürler Jolie. Şimdi ise senin sıran. Hayır, olamaz. Biz yedik, demek sen de yemelisin. Ah, çok korkuyorum. On tanesini, yüz tanesini alacağım çabucak bitirmek için. Hayır. Şimdiden içimde acı bir şey hissediyorum. Aman tanrım, yardım edin. Çok çok acı. Aman tanrım, yatın. Ay yazık zavallı Jolie, bir şey yapmalıyız. Vay canına Nicole, itfaiyeci olduğunu bilmiyordum. Ateşi söndürmek benim ikinci işim. Dayan Jolie, şimdi daha iyi olacaksın. Hazır. Tamamdır, ateş kaçamadı benden. Teşekkürler Nicole.
Nicole'de bir tane Pringles cipsi var. Jolie'de bir paket. Ve Britney ise tam yüz taneden Pringles'tan duvar var. Vay canına. Hadi başlayalım. Nicole'le başlayacağız çünkü onda çok az. Bu cips tanesi değil bir kırıntı resmen. Ben şimdi bilim adamıyım ve cımbızımı ve büyütecimi aldayabilirim. Ve şimdi bu küçücük cipsi alabilirim. Harika. Başardım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Of ya, büyüteç de daha büyük görünüyordu. Ama yine de çok lezzetli. Şimdi Jolie. Aa, oley, seve seve. Hey, cipslerimi neden açamıyorum? Hadi ama. Durun, gülmeyin bana. Nasıl yapacağımı biliyorum. Bu etkili bir yol. Evet, hazır. Testere yardımcı oldu. Şimdi ise atıyoruz. Ve tüm cipsleri yakalıyoruz ağzımızla. Hmm, inanılmaz. Tamamdır. Peki kızlar, böyle numarayı nasıl buldunuz? Ee, evet, onu unutmuşum. <laughs> Nasıl da komik. Tamam, umarım Joey iyi olur. Ben de şimdi cipslerimle ilgileneceğim. Burada bir sürü cips var ve ben çok şanslıyım. Bir sürü tat var. Her şeyi denemek istiyorum. Ne kadar havalı. Kızlar, ben iyiyim. Biraz daha uzansam iyi olur. Ah, evet, bayılırım cipslere. Hepsini yemek istiyorum. Britney yeter, atma bu ambalajları. Ah, tamam. Kask taksam daha sağlıklı olur. Ha Jolie, dikkat et. Ah, zavallı. Kask gerekiyor ona da. Tamam, yeter bu kadar. Bu kadar süremez. Şimdi bu duvarı kırmalıyız. Aa, hayır. Havalı düşündüm değil mi? Hadi çak. Kızlar, cipsler beni ezdi. Vay canına, sakızlı jelibonlu gözler çok iştah açıcı görünüyor. Britney'de tam on tane var. Jolie'de kaç tane var? Evet, yüz tane jelibon göz. Havalı bir şey. Ben başlayabilir miyim? Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ne kadar tatlı. Şimdi tadına bakacağız. Vay canına, nefis. İçinde çok lezzetli jöle var. Bayıldım. Parmaklarını yersin. Şimdi ise ben. Hey. Hayır, şimdi benim sıram. Tüm sakızlarımı böyle parmaklarıma takacağım ve yiyeceğim. Ne kadar havalı görünüyor. Britney hamster'e benziyor. Ah evet, bayıldım. Neden böyle daha lezzetli olduğunu kimse söylememişti bana. Tamamdır, her şeyi bitirdim. Ay, boğuluyorum kızlar, yardım edin.
Oh, teşekkürler Julie, beni kurtardın. Çok daha iyi oldu. Ama ben daha fazlasını istiyorum. Daha neler, bunların hepsi benim için ve seninle paylaşmayı düşünmüyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetliler, delireceğim. Ve rengarenk bir sürü jelibon göz aldım. Harika. Ha, dur Nicole, seninle paylaşmayacağım. İzin vermiyorum yemene. Hmm, çabucak yemeliyim. Yoksa kızlar alacaklar onları. Ah, evet, bayıldım. Tamamdır. Sadece iki tane son göz kaldı. Ha, onlar sizin için mi? Tabii ki hayır. Bu sadece benim için. İşte bu kadar bitirdim. Ah, bu ne? Yüzüme ne oldu? Aa, bir sürü göz var yüzümde. Bizimle paylaşmalıydın. Hello. İyi günler. Bakın, yasak. Hayvanlar giremez. Aa, bilmiyordum. Peki ne yapacağız? Kutuya. Lütfen kutuya gir altın çocuğum. Seni yakında alacağım tatlım. Burada bekle beni. Ne? Ya benim de kedim var ama onu orada bırakmak istemiyorum. Ne yapmalıyım? Ah, bir fikrim var. Tamam, seni bluzumun altına böyle saklayacağım. Ah doktor, hamileyim, geçebilir miyim? Karnını dinlemeliyim. Ay hayır. Bu ses de ne böyle? Beni kandırmak mı istiyorsun? Orada kedi olduğunu biliyorum. Hayır, kedimi almayın. Hey durun. Hmm. Ne var orada? Çok garipsiniz. Hmm, kaplumbağa mı? Kaplumbağa ile giremezsiniz. O kutuya gidecek. Ya kötü doktor. Hadi git buradan. Ne? En sevdiğim hamam böceğimi alacaklar mı? Seni nasıl geçirebilirim acaba? Evet, sanki başım ağrıyor. Aa doktor, başım çok ağrıyor. Beni içeri alın. Tabii ki, buyurun. Merhaba. Aa, ne oldu sana? Hiçbir şey. Sadece bak, arkadaşımı içeri soktum. İşte o. Daha doğrusu hamam böceğimi. Aa, hayır. Ya hiçbir şey anlamıyorsun. Çok tatlı. Ay merhaba. Oh, buyurun geçin. Teşekkürler. Bekle. Buraya hayvan getirmek mi istiyorsunuz? Olmaz. Hadi. Şimdi geçebilirsiniz. Hayır. Salyangozum ne olacak? Seni burada bırakmayacağım. Evet, buldum. Tamamdır. Şimdi sessizce otur canım. Bir önlük giy. Aşçıymışım gibi davranacağım. Bir şapka tabii ki. Tamam. İçine salyangozu koyacağım. Ve yulaf lapasıyla kapatacağım. İşte böyle. Şimdi geçirebilirim. Mükemmel. Hadi gidelim.
Bir dakika. Ne var orada? Hmm, boş. Ay, iğrenç bir şey. Buyurun geçin. İşe yaradı. <gasps> Aa, lezzetli bir şeyler. Acıkmıştım. İşte buyurun. Ay, lapa istemiyorum. Sakin ol. Bak burada ne var? Benim küçük şirin şeyim. İster misin? Aa, çok ilginç. Bekleyin. Ne var burada? Ama buraya hayvan getiremezsin. Anladın mı? Buraya ver. Ay çok tatlı. Seni sevmeme izin ver. <gasps> Ne yapacağım ben balıklarımla şimdi? Ya onları gizlice içeri sokmak istiyorum. Evet, bir iki numara biliyorum. Bunu giyeceğim ve bu serumu alacağım. Hmm, benim tatlı balıklarım. Sizi burada bırakmayacağım. Doktor bunu anlamayacak. Bu kadar havalı olacağını düşünmemiştim. Tamam, ben geçmeliyim. Hmm. Tabii ki buyurun. İşe yaradı.
Goodbye.
Biz de seninle oynayacağız. Merhaba, tedavi zamanı mı? Hayır, bak bende ne var? Bir bardağı dolduralım. Böylesi daha iyi sevgili balıklarım. Ve ikincisi de... İşte buradalar tatlılarım. Baksana. Vay canına, altınlar. Evet, teşekkürler su için. Ah, bu ne? Balık mı? Ya buraya nasıl geldi? Balığımı mı içtin? Oh, geçin geçin. Vay canına ne kadar güzel. İnanılmaz derecede. Onun gibisini hiç görmedim. Sanırım aşık oldum. Vay canına. Aa, durun. Merhaba, oraya geçmeliyim. Ve şunu da yakala. Oh Allah'ım, bu ne? Teşekkürler. Yardım edin. <laughs> Çok komiksiniz. Ee, ben de. Ee, sen nereye gidiyorsun? Dur. Neyse hadi. İşte buradayım. Vay be. Ay bu ne bakışlar ama. Aslında bunlar hamsterler. Ay teşekkürler geçtiğiniz için. Oh anladım. Gel şuraya canım. Ya çok özlemiştim sizi. Tatlılarım benim. Hey, niye uyuyorsunuz? Ben oraya geçmeliyim. İyice bakın. Hayvan geçiremezsin. Merhaba, geçebilir miyim? Tabii ki buyurun. Ya ben ne yapsam? Faremi bırakamam. Hmm. Evet buldum. İşte bu ızgaraya ihtiyacım var. Şimdi onu çıkaracağım.
Hadi gel şuraya. Tamam, yolu bulacaksın. Orada görüşürüz. Tamam. Ve şimdi ben de geçmeliyim. Merhaba, ben odama gitmeliyim.
Okay.
Tamam, gösterin.
Hmm.
Ne var orada? Peynir mi? Bu kadar mı? Evet, öyle. Teşekkürler doktor, gidiyorum. Tamam, ızgara nerede? Ah, işte burada. Tamam, nerede peynirim? Şimdi ona ihtiyacım olacak. Ya ne yapıyor orada? E, farem nerede? De şimdiye kadar gelmiş olmalıydı. Tabii ya, burada. İşte gel buraya canım benim.
Awesome!
Yo miniğim benim. Gel şuraya. Seni şimdi sevmek istiyorum. Durun. Evcil hayvanlara izin yok. Ya nasıl olur bu? Ya doktor lütfen. Hemen hızlıca kutuya. Ay, otur burada beni bekle canım. Ay, çok korkunç. Buyurun geçin. Ah, köpeğim var. Ya seninle ne yapacağım? Sevgili köpeğim, seni bırakmayacağım. Hmm, harika bir fikrim var. Tamam. Bunu çıkaracağım. Şapkayı da. Şimdi bir oltam var. Ve son dokunuş gözlük. İşte bu kadar. Şimdi kör birisine çok benziyorum. Hadi dostum gidelim. Hey köpek yasak, durun. Aa, sen körsün. Tamam neyse, pardon. Ay topum düştü. Hayır. Ne? Neler oluyor? Bekle, nereye gidiyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Seni yakalayacağım. Dur, benden kaçma. Ya bu da ne böyle? Anlamıyorum. Yeter, yoruldum, dur. Yaşasın, başardım. Şimdi görürsün sen. Yani kör değilsiniz. O zaman köpekle birlikte kapıdan çıkın. Hadi, muhtemelen şanslı olacağım. Hadi göster bana, hayal kırıklığına uğratma. Skittles, evet, şans bugün benim tarafımda. Ben de şanslı olmalıyım. Mia'nın kıskanması için lezzetli bir şeyler istiyorum. Hadi göster bana. Ne? Kedi maması mı? Beklediğim şey bu değildi. Ah, hak ettiğim de bu. Hayır, yemeğimi alacağım. Vay be, sihirli düğme. Ben basacağım. Aa, neler oluyor? İşte misafirlerim burada. Hoş geldiniz challenge'e. Peki ne oldu? Basalım mı düğmelere? Ben bunu seçiyorum. Mükemmel turuncu bir şey.
Ha, mükemmel seçim Jennifer. Kor tahtasında ne var? Nutella. Çok şanslısın çünkü Nutella'dan bir sürü var bende. Ve hepsi senin. Ah, ne kadar güzel kokuyor bu Nutella. Bu tadı hiçbir şeyle karıştıramam. Daha fazla dök palyaço. Nasıl istersen. Her şey son damlasına kadar. Ups. Kafamın üzerine düştü. Ama neyse, Nutella bitti. Hmm. Eğer şanssız Jennifer'e bu kadar lezzetli bir şey geldiyse o zaman ben kesinlikle şanslı olacağım. Vay be, haklısın Mia, sana marshmallow geliyor. Kocaman bir paketim var. Aç kalmayacaksın. Vay be, marshmallow'dan yağmur. Marshmallow'yu ağzımla yakalamak istiyorum. Vay canına, sanırım harika bir fikrim var.
Hmm.
Jennifer, hadi yanağını getir. Mia, ne yapıyorsun sen? Hadi ama bağırma. Nutella'sız marshmallow olamaz. Ah, leziz. Bunu gerçekten iyi düşünmüşsün. Vay be, Mia'nın bir sürü marshmallow'su var. Belki benimle de paylaşırım. Mia merhaba, bana verir misin? Marshmallow mu istiyorsun? Neden olmasın, al bakalım. Teşekkürler canım. Ay, ne yapıyorsun? Seninle paylaşmayacağım. Tabii bunlar benim marshmallowlarım. Onları kendim yiyeceğim. Of, aç gözlü. Öyleyse benim de kendi marshmallowlarım olacak. Seni üzmek istemiyorum ama ekranda hiç marshmallow değil. Ah, bu ne? Kafam. Dikkatli olun. Bunlar açıkça küçük yumuşacık marshmallow değil. Tamamdır, anlaşıldı. Tuvalet kağıdı. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Mia'ya şaka yapacağım. Aç gözlüğünü bilecek. Ah, bu ne böyle? Bu tuvalet kağıdı mı? Ve içinde leke var. Ay, yemeklerinize daha yakından bakmanız gerekiyor aç gözlü. Ha, artık bunun içindeyim. En kısa zamanda duş almak istiyorum. Duş falan yoktur. Sen ve düğmeler. Pekala tamam. Bir kere de iki tanesine bakacağım. Harika karar. Bal ve un harika bir seçenek. Bence iyi olacak. Kapağı çıkarıyoruz ve başlıyoruz. Ah, ıslak bir şey. Ah, tatlı ama. Aha, bu bal. Bal, bayılırım. Sevindirdiğime çok sevindim. Ama şimdi ilginç şey geliyor. Hmm, leziz. Kıpırdama.
Ay, üzerimde bir şeyler var. Beyaz bir şey. Bu kar mı? Ha, hayır, öyle görünmüyor. Un bu. Doğru tahmin ettin. Tadını çıkar. Ya neyin tadını çıkaracağım? Bilmiyorum Mia ama görünüşü muhteşem. Az konuş, daha çok iş yap Jennifer. Tamamdır, pembe düğme olsun. Ve sana çıtır çıtır unicorn halkalarını getirdi. Tebrikler. Vay be, hazırım. O zaman seni üzmeyeceğim. Ağzını aç. Nefis. Tadını çıkar tatlım. Şans senin tarafında. Ha, biliyorum. Bende Nutella kovası var. İçine toplayacağım. Ve böyle yiyebilirim. Çok rahat. Ah nefis. Bir kere de bir havuç dolusu yiyebilirim. Pekala Jennifer. Memnun olduğuna sevindim.
Hmm.
Ve daha da mutlu olabilmek için bir şeyler eklemeliyiz. Ne acaba? Aa, anladım. Süt. Tabii ya. Sütsüz kuru kahvaltı mı olur? Çok zekice Jennifer. İşte bu tamamen farklı bir konu. Harika. Şimdi kovayı böyle alacağız ve yiyebilirim. Leziz bir şey. Hey palyaço ye ben. Baksana düğmeye bastım. Çabuk nefis bir şeyler getir. Seni üzmek istemem Mia ama köpek maması nefis bir şey değil bence. Ama kesinlikle eğlenceli olacak. Ay, iğrenç kokuyor. Böylesini istemiyordum. Hadi ama yeter artık. Bu kadar yeter. Artık senin oyunlarını oynamak istemiyorum palyaço. Sen bu kutuda olduğun sürece Mia benim kurallarım geçerli. Ben buradan çıktığımda uzak dursan iyi olur. <laughs> Sen çok komiksin. Neyse basmalıyım. Ben maviyi seçiyorum ve bunu. Cesur bir karar ve her cesur kararda olduğu gibi onun da sonuçları vardır. Ekranda en sevdiğin kombinasyon yumurta. Ay acıtıyor. Bunlar ne, taşlar mı? Hayır, bunlar çiğ yumurtalar. Ya bu ne şanssızlık, tam suratımdan. Hadi Jennifer, sevdin mi? Tamamdır, hatırlıyorsan iki düğmeye bastın. Ne? Bu hepsi değil mi? Hepsi değil, şimdi tüyler. Hayır, tüyler bir sürü. Evet, şans gerçekten bana sırtını döndü. Artık tavuk gibiyim. Ah, bana ne yaptın palyaço? Tüyler sana çok yakışıyor. Peki neden gülüyorsunuz? Düğmeye basmıyor. Pekala, işte bu olsun.
Vay be, işte bu çok şanslı bir şey. Tabasco. Mia sıkı tutun. Ve ağzını açmasan iyi olur. Tamam, tavsiyelerin için teşekkürler. Sadece bunu üzerime dökmeyebilirdin. Kurallar böyle Mia. Sabırlı olmalısın. Ah, sonunda bitti. Aa, yanıyorum. Ağzıma geldi. Oh, harika bir şey. Oh, yardım edin. Yanıyorum. Ah, İnsanların üzerine tabasco sosu dökmemeliydin. Öyle olsun Mia. Sana yardım edeceğim. Kıyafetleri giydim ve ben gerçek itfaiyeciyim. Söndürüyoruz alevleri. Ah, teşekkürler. Artık sırılsıklamım ama ateş yok. Harika. Pekala, işte bu kadar. Bence challenge başarılı oldu.